Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, size bugün ilimle, edep ve teslimiyetle kalpleri dirilten bir velinin hikayesini anlatacağım. Bu, İmâm-ı Rabbani Ahmet Faruki Serhendi Hazretlerinin kıssasıdır. O, Hindistan'ın Serhend şehrinde dünyaya geldi. Soyu, Hazreti Ömer'e ulaşır, ilmiyle, takvasıyla tanınırdı. Daha genç yaşta Kur'an'ı ezberlemiş, hadis ve fıkıh ilimlerinde büyük bir derinliğe sahip olmuştu. Zamanının büyük alimleri onu zamanın güneşi diye anardı. Fakat o hep şöyle derdi: İlim, edep ile süslenmedikçe insanı kemale erdirmez. Bir gün kalbine derin bir sızı düştü. İlim çoktu ama kalp yanmıyordu. İçinden şöyle geçti: Ben Rabbimi yalnız kitaplarda değil, kalbimde bulmalıyım. O arayış onu Baki Billah Hazretlerinin dergahına götürdü. Mürşidinin huzuruna girdiğinde dizleri titriyordu. Baki Billah ona bir an baktı ve şöyle buyurdu: Ahmet, senin nasibin ilim değil, marifettir. Artık kalbini ilmin değil, aşkın ateşiyle yak. Diyordu ki, ilim bir kandil gibidir. Ama o kandili yakan marifet nurudur. Mektuplarında binlerce gönle hitap etti. Bu yüzden eserlerine Mektubat adı verildi. Her satırında bir nur, her kelimesinde bir uyanış vardı. Bir ayeti kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor: Kim bana yönelirse ben de ona hidayet veririm. Taha suresi 82. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu: Allahü Teala bir kula hayır murad ederse onu dininde derin anlayış sahibi kılar. Buhari İlim 10. İmâm-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki, kalp Allahü Teala'yı zikretmekle dirilir. Onu unutan kalp ceset gibidir. Ve ömrünün sonunda şöyle dua etti: Ya Rabbi, ilmimi kalbime nakşet. Kalbimi senin nurunla dirilt. Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard. Allah'ım, kalbimi ebediyen dirilt. Amin.